Değerli dostlarım, değerli Zonguldak halkı, değerli basın emekçileri. Sizlerin de bildiğiniz gibi 10 yıllardır halkın içinden biri olarak şehrimizin gelişiminde sorumluluk aldım. Emeğin başkentinde emekçi bir kadın olarak saf tuttum. Bunca yıldır şehrin nabzını tutarak edinmiş olduğum deneyimlerim ve bilgilerimle şehrimize ve ülkemize kendimi sorumlu hissediyor ve faydalı olabilmek için Genel Başkanımız Sayın Muharrem İnce'nin önderliğinde ve öncülüğünde hizmet etmek istiyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu güçlüklerin hepimiz farkındayız. Eğitimden ekonomiye gerçekleşmesi gereken devrim niteliğindeki sürdürülebilir politikaları partimizle birlikte gerçekleştireceğiz. Her söylemi ve öngörüsüyle ülkemizi olması gereken refah noktasına taşınması Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Muharrem İnce ile gerçekleşecektir. Kurulduğu günden beridir Yüce Türk milletinin her kesiminden güvenini kazanmış olan Memleket Partisi'nin Zonguldak Kurucu İl Başkanlığı'ndan Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığım güç, Genel Başkanımız Sayın Muharrem İnce'den aldığım destek ile Zonguldak Memleket Partisi İl Başkanlığı görevimden istifamı beyan ederken milletvekilliği aday adaylığımı açıklıyorum. Şahsım ve partim ve memleketim için hayırlı olmasını temenni ediyorum. En derin sevgi ve saygılarımla.